Alıyor musun?
Alıyorum.
Şimdi tamam mı?
Nasıl bakılıyor?
Dede dizinin
Ne gözüküyor mu?
Ne?
Nefsine uyanlar yolundan azar. Uymayın bu nefse zor bir canavar. Gafil olma nefsin 100.000 fendi var. Düşürür tuzağa aman aman. Düşürür tuzağa aman aman. Öfkede nefsin öz kardeşidir. O da çok yıkar belli ki taşıdır. Kafa sanki dağdır, hiç de kışıdır. Üşüdür Adem'in aman aman. Üşüdür Adem'in aman aman. <clears throat> Nefiste benlik var, karatla hasat. Dolar kalbe evine fitne-i fesat. Nefsine uyanlar çeker nedemet. Uymayın zalıma aman aman. Uymayın zalıma aman aman. <clears throat> Dost olanlar arar derdine derman. Beyhudan işlekler vazgeç eleman. Hakikatte olmaz şekile güman. Güman menzil almaz aman aman. Güman menzil almaz aman aman. Özellik afetten kenzen erdiysen, Hazret çektiğin dostu gördüysen, Hakipaya inip yüzün sürdüysen, secde kıldığın hak inana inan, secde kıldığın hak inana inan. Alıyor musun? Gider oldum el başıma derildi, gitme dedi dost boynuma sarıldı. Dosttan ayrılmışam belim kırıldı. Yaralandım yine yaralıyım ben. Yaralandım yine yaralıyım ben. Ayrılmışım vatanımdan elimden. Gurbette kim bilir benim halımdan. Beni ayırdılar gonca gülümden. Yaralandım dostum, yaralıyım ben. Yaralandım dostum, yaralıyım ben.
Nari firkat benim canımı yaktı. Dost hasreti beni derde bıraktı. Aşkın kemendini boynuma taktı. Yaralandım yine yaralıyım ben. <clears throat> Yaralandım yine yaralıyım ben. Hakikat sırrını edanlar idrak. Sözü firakınla yanarım mutlak. Hasret çeke çeke sinem oldu çok. Yaralıyım dostum, yaralandım ben. Yaralıyım kardeş, yaralandım ben. Batıl pazarına uğradı yolum. Kırıldı kanadım, kalkmıyor kolum. Dosttan ayrılmışım, büküldü belim. Yaralandım dostum, yaralıyım ben. Yaralandım kardeş, yaralıyım ben. Sevdiğim gel rahmeyle halıma, ciğer büryan oldu düştüm zarına.
Sen buraya.
Benim attım böyle aşkın narına.
Bağır sen babanın yanına git.
Yaralandım dostum, yaralıyım ben.
Şimdi böyle hiçbir yere elimi vurma.
Yaralandım canım, yaralıyım ben. Canım kardeş beni koyma beçare.
Hadi.
Aşkın ateşiyle her yerim yara. Dayanamam şahım buna huzara. Yaralandım yine yaralıyım ben. Yaralandım yine yaralıyım ben. Sizi görmeyelim artar firakım. Yüzlerim yerdedir, turabam hakim. Ben size hak dedim, gürüdü şahım. Yaralandım yine yaralıyım ben. Yaralandım yine yaralıyım ben. Özeni haline kıldın ezfal. Tükendi takatim, kalmadı mecal. Sen gelmezsen bari hak selamı sal. <clears throat> Yaralandım dostum, yaralıyım ben. Yaralandım kardeş, yaralıyım ben. Gündüz hayalimden gecede düşüm. Hiç ayık değildir mecmundur başım. Zilifkede durayım Rıza kardeşim. Ayrılık derdimin dermanı nedir? Ayrılık derdimin dermanı nedir? Hakikat babı.
Hakikatten hakka bağlıdır özü, aybını görenin nurdandır gözü. Erzincan'dan duran ol aşık Ruzi, ayrılık derdinin dermanı nedir? Ayrılık derdinin dermanı nedir? <clears throat> Hak rızası için nicesi talan, özün fark eyleyip irfana dalan, Almanya'ya gidip cenanın bulan, ayrılık derdinin dermanı nedir? Ayrılık derdinin dermanı nedir? Horasan'da Rum'a zuhur eyleyen, hakikatin öz noktasını söyleyen, beş taşı getirip şahit eyleyen, ayrılık derdinin dermanı nedir? Ayrılık derdinin dermanı nedir? Lam elif ye ile binayı kuran, engur şerbetini kırklara veren, Atatürk'ü gerçek gözüyle gören, ayrılık derdinin dermanı nedir? Ayrılık derdinin dermanı nedir? <clears throat> Okuyup İncil'i düşünü gören, Hüseyin aşkına yedi oğlum veren, Hüseyin'in mertebesine giren, ayrılık derdimin dermanı nedir? Ayrılık derdimin dermanı nedir? Ben neyim söyleyen hak burada hazır. Ben neyim söyleyen hak burada hazır. Dostuma karşı dilerim özür. Deryayı dolaşan bozatlı Hızır. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Ayrılık derdinin dermanı nedir? Aşıklar dayanmaz ahile zara, Pir Sultan Sivas'tan çekildi dara. Son deminden kavuşmuştur didara. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Ayrılık derdinin dermanı nedir? Musa'da şu eybin koynun güderdi. Musa'da şu eybin koynun gülerdi. Turzakından hem müracaat ederdi. Hakikat sırrının babın gülerdi. Ayrılık derdinin dermanı nedir? Ayrılık derdinin dermanı nedir?
Yürekte sızı var, içeride yara, Lokman Hakim bulmaz bu derde çare. Benim erzufalım bir sadık pire, ayrılık derdinin dermanı nedir? Ayrılık derdinin dermanı nedir? Özeni size der gerçek erenler, dostun cemalini cennet görenler, hakikat sırrına agah olanlar, ayrılık derdinin dermanı nedir? Ayrılık derdinin dermanı nedir? <clears throat> Devrimiz uğursuz geldi, kadın erkek pirsiz oldu, zengin fakir hırsız oldu. Halal kazanç halal kar yok, halal kazanç halal kar yok. Allah sözü yok arada, söz konusu hep parada. Ne peygamberde yar eder, hep inkar hiçbir var yok. Cemiyetler olmuş veren, ne yol kaldı neden erken. Fitne fesat olmuş insan, kalpte haya hicabı yok, kalpte haya hicabı yok.
Var mı da karı karı? Karıyı da çarpı.
Zor bulunur hakikatli, az bulunur yüzden değil binden bir yok.
Böcekli.
Özeniyem şaşa kaldım, geçti bahar kışa kaldım.
Çünkü
Tek yalnız başa kaldım, gönül eriyecek yer yok, gönül eriyecek yer yok.
bana bir su getir, bir de annem nerede annem? Çağırsana yatıyor musun Gel bunu orada alayım da geleyim Allah'ın seversen.
Ne söyledim de. Dünya canım bırakıyor, kalır bu dünyanın varı.
Mesela şöyle ya.
Muhabbetten kalma geri, muhabbettir baki kalan, muhabbettir baki kalan. El ayağım tutmaz olur, ağzım lokma yutmaz olur. Günler uzar bitmez olur, döşek olur bana yılan.
Oğlum sanki resim çeker gibi değil. Güzel hafif hafif dolan.
Hiç halimi soran olmaz, kim olduğum kimse
Sen ne? Lan Hüseyin çekil lan.
Anne
Hüseyin çekil.
bilmez.
Hüseyin indirsen aşk.
Hiç yüzüme bakan olmaz, diyen olmaz bu da filan, diyen olmaz bu da filan. Sen gücüne olma mağrur, ölüme karşı kim durur? Her başa bir pençe vurur, var mı yolundan kurtulan? Uyanık ol özen isen, gafil olmaz kamil insan. Geçer bu şöhretle bu şan, hep bir gün yalan olur, hep bir gün yalan olur. <clears throat> Akla neler gelir oy oy dostluk deyince, dostluk süre giden ömrün boyunca, yetmez mi bülbüle bir gülü konca, daldan dala konan dost mu sayılır, daldan dala konan dost mu sayılır. Tapmaya dünyadan mülküyle mala, padişah olsa da satar bir pula, dostun kapısına kul köle ola, varlığa dayanan dost mu sayılır, varlığa dayanan dost mu sayılır. Aşka düşen gönül dünyayı der, dosttan gelen zehri bal gibi yutar, sönmez aşk fenarın ölene kadar, gah yanıp gah sönen dost mu sayılır, gah yanıp gah sönen dost mu sayılır.
Hiç iyi olmadı. Aa, böyle iyi olmadı. Lambayı başka yere kal.
Gölge oluyor değil mi?
Bu dostluk Muhammed Ali'nin sözü, dost olana dertten ayırmaz gözü, gerçek erenlerin gittiği izi,
Çok ışık oluyor.
Işık çok fazla oluyormuş.
izin izlemeyen dost mu sayılır, izin izlemeyen dost mu sayılır. Dostluk hep dillerden söylenen sözdür, dostluk hep dillerden söylenen sözdür. Bu hakikat yoldan ölen pek azdır, özeni mezarın dostuna kazdır. Yarı yolda kalan dost mu sayılır, yarı yolda kalan dost mu sayılır. Yaşatalım kardeş varlığımızı, bozmayalım gerçek birliğimizi. Asırlar boyunca erliğimizi, tarihler yazsın da diller söylesin. Tarihler yazsın da diller söylesin. Elbet doğacaktır bu batan güneş, bırakın oyununu oynasın kardeş. Sekin yürüyelim biz yavaş yavaş, hedefe ulaşır bir gün bu yollar. Hedefe ulaşır bir gün bu yollar. Hatırlayın Kerbela'nın çölünü, kesti bu zalimler suyun yolunu. Esir götürdüler kızı gelini. Çok mu bize bu afatlar, bu seller? Çok mu bize bu afatlar, bu seller? Bu da şu şeyin zamanında tamam avratları neyi topladılar da.
Mümin münafıktan insaf aramaz, anadan doğma kör güneş göremez. İnsan olmayana iyilik yaramaz. Varsın sürünsünler köleler kullar. Varsın sürünsünler köleler kullar. Özeli bu neciz, bu nasıl dümen, vatana yakıyor sanki kızıl kan. Böylece eserse bu çarkı devran, bülbüller yas tutsun, güller ağlasın. Bülbüller yas tutsun, güller ağlasın.
O gözleri korkmadı.
Kapat hele bir.
Kazdılar, mühüttünü taşa tutup ezdiler. Nesimi'yi diri diri yüzdüler. Gam yeme divana, çoban gam yeme. Gam yeme divana, çoban gam yeme. Fadime anaya ettiler zulüm, Fak hurmalığın aldılar bilin. İmamlar nice kestiler yolun. Gam yeme divana, çoban gam yeme. Gam yeme divana, çoban gam yeme. Fırat'tan Hüseyin'in suyun kestiler. Halep'ten Mansur'u dara astılar. Müslüm'ün çocuklarının başını kestiler. Gam yeme divana, gönül gam yeme. Gam yeme divana, gönül gam yeme. Hazreti Ali'ye kastetti şimir, dünyasında işte inanmaz münkür. Beş taş şahit ettin ol Hazreti Pir. Gam yeme divana, çoban gam yeme. Gam yeme divana, çoban gam yeme. Abdal Pir Sultan'ın doğrudur sözü. Hıdır Paşa'nın astı kör olsun gözü. Elbet harici değil depeler bizi. Gam yeme divana, çoban gam yeme. Gam yeme divana, çoban gam yeme. Özeni gücenme nebiler hani. Özeni gücenme nebiler hani. Fark eyle kendini incitme canı. Gerçeklerin sözü kafel Kur'an'ı. Gam yeme divana, çoban gam yeme. Gam yeme divana, çoban gam yeme. Bir defa gene uşaklarıyla burada bir cidal oldu da, bu da o zaman söyleniyor. Haydar'da karın karakolda geldiririm, mahkum etmek için şahit yazdırırım. Mahkum etmek için şahit yazdırırım. Zulüm edip hükümete ezdiririm. Bunlar hep vardı, onlar taraf başkadır.
Ne sen orada otur. Baba. Baba. Kapat. Ondan sonra baba.
Osman'a verdin, evvelce koyunu Osman'a verdin. Koyunlar aldandı, beni çevirdin. Osman'ın yükü sırtıma devirdin. Nasıl etsem kime gitsem bilmem ki. Nasıl etsem kime gitsem bilmem ki. Osman Nurcu'ydu giderdi köye, zikir eder idi hem doya doya. Koyunlar vaktinden gitmedi suya. Kan kefele oldu çoban neylesin? Kan kefele oldu çoban neylesin? Taksiye binerken ben seni gördüm. Asaletli insanı olur derdim. Osman'ın yükünü sırtıma vurdum. Nasıl etsem kime gitsem bilmem ki. Nasıl etsem kime gitsem bilmem ki. Ben fazla misale borçluyum ey can. Ben fazla misale borçluyum ey can. Lokmana kim bulmaz bu derde derman. Şah Merdan olsa gerektir bu an. Nasıl etsem kime gitsem bilmem ki. Nasıl etsem kime gitsem bilmem ki. Özeni daraldı düştü ne hala. Özeni daraldı düştü ne hala. Kim ki bu derdime bir çare bula. Şah Merdan Ali yardımcısı ola. Nasıl etsem kime gitsem bilmem ki. Nasıl edem kime gitsem bilmem ki. Olmaz el uzatsan yakar hemen. Cahil ile ülfet olmaz, yaptığını yıkar hemen, yaptığını yıkar hemen. Mürşit gerek bile haldan, karga zavk alır mı gülden, akrep beslenir mi elden, tutar seni.